Çok şekerler, minnoşçuklar.
Evet, bu tavşanlar yeni doğmuş minik minik minnacık tavşanlarımız.
Minnacıklar. Şunu da var.
Çok da tatlılar.
Şunu da göster baksana.
Anam. Evet, Muhammed'in kucağında böyle görünüyorlar. Bunlar, bunlar e, Turhan Polat Çiğiltepe Ortaokulu'nda bahçede yer alan hayvanat bahçesinin yeni minik dostları.
Şuna şunun tipe bak, çok şeker.
Çok da tatlı. Bak içe bebek daha bu. <laughs> Bak elime bırak. Anam, ay, anam bakın. Kolumda.
Ay düşecek düşecek. Düşecek.
Evet. Bu da kara olan.
Şunun tipi
Kara olan. Dur bakayım.
Kız olabilir yani.
<laughs> Bu da şu üstüne koyalım.
Aa. Hayır hayır hayır, benim üstüme.
Dur, dur.
Ha, omzumda duruyor. Aa, ısırdı beni.
Evet.
Aa, omzunda duruyor.
<laughs> Isırmayı bilmiyor ki bunlar.
Aa, omzumda duruyor.
Şuraya gitsem bakayım.
Evet. Burası neresiymiş? Gösterelim okulumuzu. Evet. Turhan Polat Ortaokulu.
Aa, tırnaklara bakın, bak çok tatlı gerçekten.
Çiğiltepe Askeri Lojmanlarının içerisinde yer alan güzide bir okuldur.
Gel. Evet, ben ısırdı sandım.
Böyle olunca
Biz de oranın öğretmeniyiz yani.
Çok Ne? Hakikaten çok tatlıymış bu.
Evet. Evet. Durduruyorum. Yeter bu kadar değil mi?
Bay bay.
Hadi bay bay yapın. Muhammed sen de.
Bay bay.
Bay bay. Kanala